İkişer ikişer taş taşıyor. Sahabe-i kiram tek tek taşıyor. Sahabe-i kiram soruyor, ya Resulallah biz tek tek taşıyoruz taşları, siz ise ikişer ikişer taşıyorsunuz dediklerinde Allah Resulü buyurdu ki Allahümme hâzâ minni ve hâzâ ümmeti. Birisi benim için, birisi ümmetim için buyurdu. Allah Resulü bizleri düşünüyor. Evet. MESCID-I NEBEVÎ inşası 623 yılında Nisan ayında tamamlanıyor. Evet. Temeli taştan, duvarları kerpiçten, direkleri hurma ağacından ve tavanları da hurma yapraklarından örtülü oluyor. Bir tarafına Babur Cibril, bir tarafına Babur Rahme, bir tarafına Babur Cünübi, diğer tarafına da Hazreti Ayşe annemizin ve diğer zevcelerimizin odası yapılıyor. Evet, ilk inşası Peygamber Efendimiz zamanında inşa ediliyor. Kaç yılında? 622 yılında. Kaç sene sürüyor? Bir sene sürüyor. Nisan ayında tamamlanıyor. Evet. Genişliği 30 metre, uzunluğu da 35 metre olmak üzere ilk inşası 1050 metrekare olarak inşa ediliyor. İkinci inşası yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından inşa ediliyor. 628 yılında artık Müslümanların adedinin artmasından dolayı MESCID-I Nebevi artık namaz kılmakta zorlanıyor insanlar, Müslümanlar. Evet. Hicretin 7. yılında Hayber'in fethinden sonra Doğu, Batı, Kuzey, Güney cephesinden 50'şer metre daha genişletilerek 2500 metrekare daha genişletilerek MESCID-I Nebevi o şekilde Allah Resulü tarafından inşa ediliyor. İlk inşası Peygamber Efendimiz zamanından 622'den 623 yılına kadar. İkinci inşası yine Peygamber Efendimiz tarafından inşa ediliyor. Kaç yılında? 628 yılında inşa ediliyor. 2500 metrekare olarak inşa ediliyor. Üçüncü inşası Hazreti Ömer radıyallahu anh tarafından 638 yılında evet inşa ediliyor. Dördüncüsü Hazreti Osman radıyallahu anh tarafından inşa ediliyor. O da 649 yılında inşa ediliyor. Beşincisi evet Emeviler tarafından inşa ediliyor. Altıncısı da Abbasiler tarafından inşa ediliyor. Yedincisi de Memlük Sultanı Sultan Kayıtbay tarafından inşa ediliyor. Ve sekizincisi ise Osmanlı Sultanı, evet Sultan Abdülmecid Han tarafından inşa ediliyor. 1850 yılında inşa ediliyor. Osmanlı Sultanları Haremeyn halkına son derece hürmet göstererek 405 sene hizmet vermiştir burada. Osmanlı Sultanları burada 405 sene hizmet vermişlerdir. Her sene sürre alayları tertip edilerek Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye gelenlerin halkın ihtiyaçlarını karşılarlarmış. Ses çıkartıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rahatsız olmasın diye atların nalları bilir misiniz? Atların nallarına keçe koyarlarmış. Sırf Allah Resulü ve ashab-ı kiram rahatsız olmasın diye.
Dünyada eşi benzeri görülmemiş Mescid-i Nebevi inşasında çekiç ve kesere keçe bağlayarak, evet, Allah Resulü yine ashab-ı kiram rahatsız olmasın diye son derece itina göstermişlerdir. Evet. Ve bu çekiçlere, bu çivilere, yani Mescid-i Nebevi inşasında hep Cenab-ı Allah'ın isimlerini koymuşlardır. Mescid-i Nebevi'ye 7 kilometre batısında, şu tarafta batısında Akik Vadisi varmış orada. Akik Vadisi. Evet, Akik Vadisi. Orada bulunan mermerler varmış. O mermerlerin burada ölçüsü alınıp milimi milimine konulacak bir şekilde ve Akik Vadisi'ne kestirilip abdestsiz, evet, yere basmayan hafız kimselerden ve o mermerleri altına ipek yaygılar sürgü halinde konulup, mermerler konulup abdestsiz yere basmayan kişiler tarafından buraya getirilmiş ve burada inşa etmişlerdir. İnşa ederken hafız kimselerden istiğfar-ı şerif, salavat-ı şerif getire getire hafız kimseler tarafından inşa edilmiştir. Abdestsiz yere basmayan kişiler tarafından. Ashab-ı kiram, Osmanlılar birbirlerinden bir şey isteyeceği zaman çekice, evet, elhamdülillah ismini koyarlarmış. Bildiğiniz çiviye Subhanallah koyarlarmış. Evet. Hatta şeylere, diğer malzemelere Allahu Ekber, yani Cenab-ı Allah'ın isimlerini koyarak o şekilde inşa etmişlerdir. Cenab-ı Allah şefaatlerini nail eylesin inşallah. Sultan Abdülhamid Han Hazretleri askerlerin, hacıların, yolcuların, evet, emniyet içerisinde, evet, hacıların Harem-i Şerif'e gidip gelmeleri için, yani İstanbul, Medine Münevvere Harem'den İstanbul Harem'e kadar 1900 yılına başlayıp 9 sene sürmüş. Evet, 9 sene sürmüş. 2500 kilometre demir Hicaz yolunu inşa ettirmişlerdir. 1918 yılına kadar faaliyet göstermiş. Demir Hicaz yolunu. İnsanlar hacca gidip gelmesi için Medine Münevvere'den İstanbul Harem var, İstanbul Harem. Oradan geliyor. İstanbul Harem'den Medine Münevvere Harem'den insanlar rahat bir şekilde hacca gidip gelmesi için ecdadımız Osmanlılar 2500 kilometre Hicaz demir yolu yaptırmıştır. Medine Münevvere'ye 10 kilometre kala, 10 kilometre kala bu rayların altlarına keçe koymuşlardır. Allah Resulü ve ashab-ı kiram rahatsız olmasın diye. Böyle bir ecdadımız varmış. Evet. Sırf Allah Resulü rahatsız olmasın diye altlarına konmuş, keçe koymuşlardır. Evet, 8. kimmiş? Sultan Abdülmecid Han zamanında inşa edilmiş. 9.sü Suud hükümeti tarafından inşa edilmiş. Evet, 1949 yılında ve 10. kez yine Suud hükümeti tarafından 1984 yılında, evet, tarihinin en büyük inşası olarak inşa edilmiş. Mescid-i Nebevi'nin içerisi metrekare alanı 165.326 metrekareymiş. Mescid-i Nebevi'nin içerisi. Burası da şurada oturduğumuz bu alanda 235 metrekareymiş.
MESCID-I Nebevi'nin içerisi ve dışarısı toplam 400 bin metrekareymiş. Toplam aynı anda bir insanın 1 milyon kişi aynı anda namaz kılabilirmiş. Aynı anda. 10 tane minaresi vardır Mescid-i Nebevi'nin. Şu anda oturmuş olduğunuz yerin altı garajdır. Yani arabalarını park ediyorlar o şekilde. Aşağı bir indim, bir baktım ya ucu ucu gözükmüyor. Çok büyük o şekilde. Sadece Allah Resulü'nün o yeşil kubbenin altı garaj olarak değil. Orası tamamen topraktır o şekilde.
Benim de aklımdan o geçmişti. Acaba orası garaj mı diye.
Evet, Allah Resulü'nün bulunmuş olduğu yer garaj değil. Orası tamamen topraktır. Geri kalan bu görmüş olduğunuz 400 bin metrekare tamamen altı garaj olarak kullanılmaktadır. Evet.
Burada namaz caiz mi? Şey, İmam burada namaz kıldırırken burada namaz caiz mi?
Nerede?
İmam orada mesela, burada namaz caiz mi aynı anda?
İmamın önünde olamaz. Evet, söyleyeyim, burada namaz kılamayız. Şu imam bittiği yer bu şu yok mu? Yeşil kubbenin olduğu yer. Tamamen duvarların olduğu yer bu tarafta. Ondan bu tarafa hiçbir şekilde namaz kılamayız. Namazda duramayız. Arkasında imamın önünde olamayız biz. Namazları onun arkasına kılmamız lazım bu şekilde. Evet. Mescid-i Nebevi'nin arsasıyla alakalı bu şekilde. İnşası da 10 defa bu şekilde inşa edilmiştir. Ve şimdi şunu da söyleyelim. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Hucurat Suresi 2. ayet-i kerimesi. Evet. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu la terfa'u esfâtekum fevka savtin nebi ve la tecru lehu bil gavli kecehri ba'dikum li ba'din en tehbata a'malikum ve entum la teş'urun. Sadakallahu lezim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler. La terfa'u, yükseltmeyin. Ne yükseltmeyin? Esfâtekum. Seslerinizi yükseltmeyin. Fevka savtin nebiyyi. Evet, Peygamber Efendimizin üzerine seslerinizi yükseltmeyin. Ayet-i kerime. Ve la teceru, yüksek sesle de konuşmayın. Evet. Kim için? Lehu bir gavli. Peygamber Efendimizin gavli üzerine, sözü üzerine. Ne gibi? Kecehri ba'dukum li ba'din. Bazısının bazısına bağırdığı gibi. En tehbeta. Boşa gider. Ne boşa gider? E'malikum. Amellerin boşa gider. Ve entüm la teşurun. Sizin haberiniz olmadan diyor. Ey iman edenler, seslerinizi Peygamber Efendimiz sesini daha yüksek kaldırmayın. Ve ona birbirinize bağırdığınız gibi yüksek sesle bağırmayın, söylemeyin. Haberiniz olmadan ameliniz hiçe iniverir buyuruyor. Hürmet ve edebi terk eden bir kimse. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i hafife almasa bile, ona saygısızlık kastı olmasa bile dinden çıkabileceğini işaret ediyor çocuklar. Kişi hürmet ve edebi terk ederse bu zamanla hürmetsize götürür, hürmetsiz de küfre götürür, küfür ise amellerini boşa çıkarır. Evet.
Yine Hac ve suresinin 30-32. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Estağfirullah ve me yuazzim hurumatillahi fehuve hayrun lehu inde rabbi. Her kim Allah'ın hürmetine tazim gösterirse, hürmet gösterirse bu Rabbi indinde daha hayırlıdır. Yani Cenab-ı Allah'ın ahkamına, emirlerine, Medine-i Münevvere'ye, evet Ravza'ya, mübarek beldelere, evet hürmet gösterirse bunun sevabını Hazreti Allah ne buyuruyor? Ben veririm buyuruyor. Cenab-ı Allah hep anlatıyoruz ya tavaf ederken, umre yaparken Cenab-ı Allah şu kadar ecir veriyor. Cenab-ı Allah şu kadar veriyor şeklinde. Ama hürmet gösterirsek onun sevabını Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Evet, onun sevabını ben veririm buyuruyor. O yüzden giderken, gelirken hatta terliğimiz dahi, hacılarımıza söyledim, terliğimiz dahi yere koyacağız. Belki Evliyaullah, ashab-ı kiram, peygamber yatıyor. Attığımız zaman onların yüzüne atmış oluruz o şekilde. Eğilip o şekilde. Girerken sağ ayakla, çıkarken yine sol ayakla çıkmamız lazım. Türkiye'den Medine-i Münevvere'ye bir zat gelip buraya yerleşiyor. Evet. Gelip burada kalıyor. Ve Türkiye'den arkadaşları da onu ziyarete geliyor. Ve diyor ki sen Türkiye'de çok güzel çay yapıyordun, ayran yapıyordun. Burada bir çay, bir ayran yap da içelim diyor. Evet. O zat diyor ki buranın suyu güzel değil. Medine-i Münevvere'nin evet suyu hiç güzel olmadığı için çay da güzel olmaz diyor. O zat evet geceliğin yattığında Allah Resulü'nü rüyasında görüyor. Ve diyor ki Allah Resulü sen benim şehrimi beğenmedin. Öyleyse benim şehrimi terk et diye o zatı azarlıyor. Ve sabah kalkıyor, çok pişman oluyor, ağlıyor. Peygamber Efendimiz affediyor. Evet affediyor, affediyor ama sen yine benim şehrimde kalma. Memleketine git o şekilde. Biz burada buranın güzelliklerini almaya çalışalım. Kimseyi burada eleştirmeyelim. Şu niye böyle, bu niye böyle o şekilde. Buranın havası niye böyle veya niye bu <clears throat> ayağını uzatmış yatıyor. Bu şekilde biz eleştirmeyeceğiz. Biz burada evet amellerimizi dolduracağız. Evet burada yapmış olduğumuz ibadetlerimizi hanemize ne yapacağız? Dolduracağız inşallah. Evet şimdi değerli ve kıymetli kardeşlerim, havalimanında söylemiştim. İslam alimleri buyurmuşlardı ki kim Allah Resulü'nü ziyaret ederse iki şey kazanır. Birisi kamil bir iman ile bu dünyadan öbür aleme imanlı bir şekilde göç etmesine vesile olur. İkincisi de usulü ve evveliyle cennete girmesine vesile olur. Bizler de geldik elhamdülillah. Ne yaptık? Resulümüzü ziyaret ettik. Her gün sabah namazından sonra Resulümüzü ziyaret edeceğiz. Her gün. Öğlen, ikindi, akşam yatsı. Selamlamak isteyen varsa kendi başına o şekilde selamlarlar. Serbestsiniz. Ama bizim görev olarak her gün sabah namazından sonra selamlama her zaman 367 nolu kapıdan selamımızı yapacağız. Bir sıkıntı, bir şey olmazsa kafile olarak, grup olarak yapacağız. Hani müdahale ederlerse o zaman gruplara geçeceğiz. Gruplar olarak selamlamalarımızı yapmış olacağız. Sizlerden istirhamımız, burada kaldığımız zaman zarfı içerisinde hani diyorduk ya Kabe-i Muazzama'da 1'e 100.000 Hazreti Allah ecir veriyordu. Burada ise 1'e 1000 Diğer bir rivayete göre 1'e 50 bin Hazreti Allah ecir veriyor. Namazlarımızı sakın ha otelde kılmayalım. Otelin odasında seccademizi serip kılmayalım. Evet. Allah Resulü buyuruyor ki, evet. Allah Resulü buyuruyor ki, kim ki ara vermeden fire vermeden benim mescidimde 40 vakitlik namazı eda ederlerse, 40 vakitlik namazı eda ederlerse, bir, nifak hastalığından kurtulur. Vücudu cehenneme haram kılınır. Üçüncüsü, kabir azabından emin kalkar. Ya hocam 4 gün kalıyoruz burada diyorsunuz bana. Doğru. 8 gün kalınmıyor burada. Şunu yapacağız. 4 gün boyunca 4 gün kalıyoruz. Kaç vakit namaz var? 5 vakit. 4 kere 5 kaç oluyor? 20. Diğerlerinde sabah namazı, öğlen, ikindi, akşam, yatsı. Hepsinin kazasını kılacağız. Tamam mı? 40 vakitlik namazı eda edeceğiz. Ama şu var. Hastalandık, gelemedik. Otelde namazımızı kıldık. Bir vakit kaçtı. O zaman gitmiş oluyor. Yani otelde namazlarımızı kılmayacağız. Namazlarımızı burada kılacağız. Bugün namaz kıldık. İki namazını kıldığımız erkeklerle kıldık. Yani 8 kişi 10 kişi vardı. Evet. Bizim bulunduğumuz yolu bilmeyen varsa, bizim yerimizi bilmeyen varsa otelde toplu bir şekilde grup olarak gelelim. Sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı 5 vakit namazımızı orada kılacağız. Bundan sonra inşallah akşam namazı mı yapalım hocam? İki namazı mı? Kur'an-ı Kerim dersi için. Akşam namazı yapalım. Çünkü niye? Bir saat var. Akşamla yatsı namazını orada geçirelim. Gitmeyelim. Orada Kur'an-ı Kerim okuyalım. Orada Kur'an-ı Kerim bilmeyenlere elif ba cüzü gösterelim. Biz sizlere talibiz. Yeter ki siz öğrenin. Hocam ben Kur'an-ı Kerim öğrenmek istiyorum değil. Hanım kardeşlerimizde hocanlar var. Hocanlara da söyleyin. Mutlaka geri çevirmezler. Onlar da can atıyorlar. Yani gelsin onlara Kur'an-ı Kerim gösterelim diye. Akşam ile yatsı arasında program inşallah bundan sonra Kur'an-ı Kerim dersi koyduk. Yatsı namazını kıldıktan sonra program bitmiş oluyor. Kalmak isteyen varsa kaza namazları kılsın, borç namazları varsa kılsınlar.
Bana Kur'an-ı Kerim öğret. Günah senin.
Gelmek isteyen otele gelsin, yemeğini o şekilde yemiş olsun. Ama akşam ile yatsı arasında sizleri bekliyoruz orada. Mutlaka orada hiçbir şey yapmıyorsan hocam ben Kur'an-ı Kerim çok güzel okuyorum. Yasin Şerif oku, tesbih çek, dua et o şekilde. Şimdi bir de sabahleyin saat programımız 3'te biraz erken oluyor. Evet erken oluyor. Nasıl diyelim? 3.30 mu diyelim? Evet 3.30. Herkes burada. Burada olmayan varsa o da arkadaşlarına mutlaka söyleyelim. 3.30'da otelin lobisinde hareket edeceğiz. Yani 3'te kalkalım, 3.30'da hareket edeceğiz. Mescid-i Nebevi'ye geleceğiz. Evrat-ı Şerif, hatimlerimizi, dualarımızı, teheccüd namazlarımızı bilenler Tesbih namazını kılsınlar. Tesbih namazında malum burada çok iyi kameralar var. Zoomluyor bu şekilde. Kıldığın zaman götürüyor şekilde. Diyor ki burada bir tane imam var. Sadece buradaki imam kıldırır. İkinci bir imam yok. Kıldırdığın zaman ciddi bir şekilde sıkıntı oluyor. Ama hiç bilmeyen yoksa, hiç kılmamışsa hocalarımızı söyleyin. İki kişi, üç kişi o şekilde kıldırmasını sağlayalım. Yani herkes kılsın. Kim tesbih namazı kılarsa annesinin karnından doğmuş olduğu gibi günahsızdır buyuruyor Allah Resulü. Evet. Hanımların programı yarın mı?
Yarın sabah.
Evet. Hanımların yarın programı var. Yarın saat 7.30'da. Yani yine gelecekler hanımlar 3.30'da. Namazlarımız bittikten sonra selamlamaya geleceğiz. Selamlama her gün sabah namazından sonra selamlama. 367 nolu kapının olduğu yerde selamımızı yapacağız. Selamlama bittikten sonra Zeynep abla nerede?
Kahvaltı.
Zeynep ablam sizi alacak toplu bir şekilde kafile olarak saat 7.30'da. Evet, kahvaltınızı yaptıktan sonra 7.30'da otelin lobisinde Zeynep abla alacak, geç kalmayın. Eğer ki geç kalırsanız veya abdest almaya çıktığınız zaman giderse Suudi Arabistan daha ikinciyi almaz. Sadece sizin almış olduğunuz randevular yok mu? O randevuyla. Yani siz de iki defa gireceksiniz Ravza'ya. Bunu kaçırmayalım. Çünkü kim orada iki rekat namaz kılarsa cennet vaciptir. Evet. Şefaatin vaciptir buyuruyor. O yüzden mutlaka orada namaz kılmayı ihmal etmeyelim inşallah. Sonra erkek kardeşlerimizle beraber biz selamam yaptıktan sonra kahvaltıya geçmeden önce evet içeriden selamam yapacağız Resulümüzü. Hemen yanından o şekilde beraber grup olarak selamımızı yapacağız. Selamam yaptıktan sonra otele geleceğiz. Otelde evet kahvaltımızı yapmış olacağız. Başka bir program var mı yarın? Tamam. Yarınki program bu şekilde ama sizlerden istirhamım 5 vakit namazımızı hanım kardeşlerimiz biliyor. O 29. nolu kapıdan erkek kardeşlerimizle evet söylemiş olduğumuz orada buluşacağız. Bilmeyen varsa otelin lobisinde toplu olarak hareket edeceğiz.
Evet,
İçerideki numara kaç numara hocam?
Kağıt yanında mı?
Bizim toplanma yerimiz 4 noldan giriyorsun, sağa dönüyorsun, orası mı?
Evet, hepinizden Allah razı olsun dinlediğiniz için bu şekilde. Yarınki program bu şekilde.
yarın akşam.
Sadece 5 vakit namazımızı orada kılacağız.
Yarın akşam aynen.
40 vakit namazı da tamamlayalım inşallah.
Akşam 6'da erkeklerin var. 7, 9.30'da yine kadınların var. Yarın akşam.
Bu akşam mı? Yarın akşam 6'da erkeklerin. Yarın akşam 6'da erkeklerin varmış. Hanımların da 9.30'da.
9.30'da.
Hanımların da yine 9.30'da. Yani yarın hem sabah 7.30'da hanımların var. Bir de akşam 9'da var. Bunu ihmal etmeyin. Bak çok önemli. Evet, şimdi otele gidebiliriz. Cenab-ı Allah kabul eylesin.
Erkekler yok mu hocam hızlıca?
Yarın değil ya.
Şey, çevre ziyaretleri, uzak çevre ziyaretleri 21'inde.
Sayın hocam bir durum 3 yok mu? Selamlama.